Arkadaşlar bugün ee, makro videosu çekeceğiz. Sol tık, sağ tık. Ya sağ tıkı atmam için, atmam için sağ tıkı sizin bana abone olmanız lazım. Ve like atmanız lazım. Siz ne kadar çok like atarsanız ben o kadar çok adını siz söyleyin. Sağ tık atmaya heveslenirim. Şu an sol tıkı çekeceğiz. Onu söyleyeyim bu arada. Sol tıkı çekeceğiz. Yani ee, hemen yandaki takıma elenirsek ki zannetmiyorum makro ile o kadar kolay eleneceğimizi. Bu arada makronun şeyini falan vermeyeceğim size. Ne makrosu kullandığımı. Ki gerçek hayatta da kullanmıyorum zaten. Videolarımı izliyorsanız görürsünüz. Max yedi C P S falan yapıyorum ben videolarda. Hemen elenmezsek gördüğünüz gibi aktifleştirdim. Şu an on dört on beş C P S. Evet, makro bir şey ifade etmiyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dört on beş C P S yapıyorum. Ona rağmen adamı kesemiyorum. Yani makro hiç alışık değilim makro kullanmaya. Hayatımda maksimum bu videoyu sayma. Yani dört beş kere falan açmışımdır. Onda da artık sinirden yani. Bu da mı makro lan yoksa? F altıya basıyorum hemen. Çipi çipi çapa çapa dubi dubrrrr. Aa. Bak gördüğünüz gibi makro kullanmak cidden kötü. Makro kullanmayın. Yaptırmayın. Ve o yüzden zaten linkini vermeyeceğim makronu. Bir maç atıp çıkacağız bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir maç atıp çıkacağız. Şimdi hemen söylüyorum size. Arkadaşlar makro kötü bir şey. Adamların oyununu bozmak istemiyorum. Ne kadar makro oyun... Şu an makro ile oynayamıyorum aslında ben. O yüzden pek de bozmuş gibi hissetmiyorum adamların oyunlarını. Yani gördüğünüz gibi oynayamıyorum. Oynasaydım pembeyi rahat keserdim değil mi? Bana küfür ettirtmeyin.
Ee, makronun size şeyini vermeyeceğim. O nasıl makro kullanılır videoları falan filan var ya. Onlar gibi direkt makronun şeyini falan vermeyeceğim. İndirin makronuzu, kendiniz kurun oğlum. Bırakın kursunlar kendilerini. Niye siz daha çok makro kullanmayı teşvik ediyorsunuz ki adamlara? Bırakın adamlar kurmaya çalışsınlar. Hilebazlar. Benim şimdi ağzımı bozdurtmayın bana. Bir maç daha atalım çünkü hızlı eğlendik. Zaten adamlara bir şey fark ettirmiyor benim makro olup olmamam. Ben makrosuz daha iyi savaşıyorum. Öyle bir şey düşünün. Ha bu arada daha deminki konuşmama devam edeyim. Yani hadi kullanmanı bilmiyorlar. Açacaklar. A- açmasınlar. Bırakın bilmesinler değil mi? Bu kadar kolay. O yüzden ben size göstermeyeceğim. Şu an bütün yaptığım ayarları, bütün her şeyi gösterirdim size. Yani şu on dört on beş C P S'i gösterirdim size. Oynaya oynaya öğrenirdiniz makro nasıl kullanılır. Ben hayatımda şu an beş dört defa makro açtığım için bilmiyorum oynamasını haliyle. Bakın klik çeşitleri videom var mesela. Adını sen söyle. Adınız adını sen söyle diyorum ya, alışkanlık olmuş. Şey, o ya da butterfly click yapıyorum. on iki on, on üç C P S. Drag click yapıyorum. Onda zaten sol tıka bir ifadesi olmuyor. Sadece yol yaparken hızlı gitmeni yarıyor. Ki drag click de şey yapmak zor oluyor diye biliyorum. Adını sen söyle. God Bridge. Adını sen söyle deyip deyip durmuyor. God Bridge yapmak zor oluyor diye biliyorum. Makroyla. Onu sonraki videoda deneriz, sol tık videosunda. Ha, makroyla oynarız değil mi? Abi kusura bakma ya. Kusura bakma ya. Tam makro tespit edelim. Dursun bir dakika şurada. Abi oynayamıyorum ben makroyla. Oynayamıyorum aga. on dört on beş C P S değil bu arada bu. Baksana oğlum. Açık kal, açık kalmasın. Açık kalmasın. Açık kalırsa şimdi yanlış bir şeyler alır. İstemeyeceğim şeyler. Hayır, makro tespit ederse yanarız. Ha, ben de Messi. Kanka. Arkadaşlar bu benim benim kırmasın diye kapattım iki dakika makromu.
Arkadaşlar makro ile bu hitleri falan alamıyorsunuz. Cidden söylüyorum. Ustalaşma, ustalaşmadıkça o hitleri falan aa, alamazsınız kolay kolay. Yani bazı, şimdi adını vermeyeyim, A L kasanlar var makroyla. Adını vermeyeceğim. Hatta yani vermeyeyim adını. Hatta bir şey demeyeceğim. Adam aylık sıralama, hatta adam yıllık sıralamada. Arkadaşlar bak. Bunu açacağım. Adam bunu, bunu açmaya teşvik et, teşvik etti. Benim yapabileceğim bir şeyler yok. Ya yiyecek bu beni. Arkadaşlar bu son turumuz bu arada. Adamların onu daha fazla bozmak istemiyorum makroyla. Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar kamu kamu spotu. Makro kullanmayın. Kullandırmayın. O videolarda beni görenler, izleyenler varsa silsinler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bye bye.